Merhaba arkadaşlar, bir videomadan hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ilk günü ve Ramazan'ın ilk gününde kendimizin yapabileceği güzel güzel bir pide tarifiyle geldim. Önceden herkese hayırlı Ramazanlar. Gerçekten iki senedir zorlu bir Ramazan süreci geçiriyoruz. Evlere kapalı, pandeminin etkisiyle gerçekten psikolojik olarak da zorlandığımız ikinci Ramazanımız bu sene. Şimdi hemen tarifime geçiyorum. Gerçekten ben ekmek tarifleri yapmayı çok seviyorum. O da, e, bu da o tariflerden bir tanesi. Hemen burada bir su bardağı ılık suyum var. Burada bir su bardağı ılık suyum var. Bu arada cezremi size göstereyim. Görünceciğimin hediyesi. E, burada şekerim var. Instant mayam var bir paket. Ilave ediyorum. Sıvı yağım var. Yumurta beyazım var. Şimdi önce yapacağım işlem mayayı güzelce eritmek. Daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Gerçekten ee, Ramazan deyince aklınıza pide ve güllaç geliyor direkt. Çok güzel bir de güller tarifim var. Onu kesinlikle sizlerle paylaşmak istiyorum. İçerisinde çok güzel bir muhallebisi var. Gerçekten. Kireç böyle. Hemen içlerin arkasında çok yormayacak bir tatlı. Onu da en yakın çekip sizlerle paylaşacağım. Evet şimdi mayam artık eridi. Burada unum var. Önce biraz un ekliyorum. Her videoda olduğu gibi bu videoda da e, ürünlerin ölçülerini sizlere yazacağım. Burada da tuzum var. Tuzu onun üstüne ekledim. Bunu artık kenara alayım. Şurada biraz daha yağ birikti. Onu da ziyan etmeyelim. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. kontrollü ekleyelim. Bir anda hepsini eklemeyelim. Çünkü gerçekten her ekmekte aslında biraz hamur yumuşak olmalı. Gerçekten daha güzel kabarıyor ve kızarma esnasında yani fırındayken daha güzel kabarıyor. Kızarıyor özür dilerim. Şimdi yine yani un ekliyorum. hampedesinde biraz e, sabırlı olmamız gerekiyor çünkü. 2-3 e, kere mayalama işlemi oluyor ve mayayı yani mayalama işlemini uzun tutmamız gerekiyor ki gerçekten güzel bir ekmek elde edelim. Artık çırpıcı yoruyor. Unundan biraz daha ekledim, çırpıcıdan kurtuldum. Şimdi güzelce yoğuruyorum. Artık kabımda kalan son unu da ekleyeyim. Duruma göre un ilavesi yapacağız. Kaşığım düştü. Şu an toplamda 4,5 su bardağı unu koyduk. Pidemize. sanki bir yarım su bardağı daha un alırmış gibi görünüyor. Hemen unum arkada. Evet, artık tam hamur istediğimiz gibi istediğimiz kıvamda. Şimdi daha rahat yoğurabilmek için tezgahımı çok az unlayıp tezgahımın üzerine alacağım. Evet şimdi şöyle göstereyim. Ellerimi yıkadım güzelce. Hamur yapışmasın diye artık şöyle hamurumu alıyorum. Aklınıza bulunsun. Elinizde ilk yoğurduğunuz hamur kalırsa eğer sürekli hamur yapışır yani. E, çok cıvık değildir aslında. hamuru istemiş olduğunuz kıvama gelmiştir ama elinizdeki hamurdan dolayı hep o hissiyat olacak sizde. Bilginiz olsun. Elinizi yıkayıp devam ederseniz yapışmayacağını görürsünüz. Şimdi güzel güzel hamurumu yoğuruyorum. Ortalama 5-6 dakika yoğuracağım bu şekilde tezgah yapışmaya başladıkça yavaş yavaş un serpeceğim. Çok fazla un değil ama azar azar yani yapışmasını engelleyecek şekilde. Evet artık hamurum istediğim kıvamda. Böyle yumuşacık elinize aldığınızda yayılıyor kıvamı. Şimdi benim burada biraz önce un koyduğum kabım var. Şimdi bunun içerisine koydum. Bir saat boyunca üzerine örteceğim. E, oda sıcaklığında mayalayacağım. Tabi dilerseniz fırında da mayalayabilirsiniz. Öyle de rahat olur. Ama benim için oda sıcaklığı yani şu an mutfağım sıcaklığı iyi. Oda sıcaklığına bırakıyorum. Evet arkadaşlar bir saat boyunca mayaladığım hamurlarım hamurum daha doğrusu gördüğünüz gibi bulunduğunun ilk katına çıktı. Şimdi önce yüzüğümü çıkartayım. Hamurun havasını alacağım. Şöyle. Etraftakileri de toplayayım. Şöyle tezgahıma biraz un serpiyorum. Hamur o kadar yumuşak ki resmen akıyor. Şöyle ekmeğimi katlıyorum. Hem de havasını almış oluyorum böylelikle. Şu şekilde. Şimdi katlayarak biraz daha yuvarlak hale getiriyorum. Yani ince uzun hale. Çünkü ikiye böleceğim eşit olsun istiyorum. Evet. Şimdi bunu kenara aldım. Bunu katlayarak yuvarlak bir form elde edeceğim. Şöyle Toplam 2 adet çıkartacağız. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel yuvarlandı. Hemen şöyle göstereyim. Üzerine yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime çavdar unu döktüm. Ve bunu ortasına bırakıyorum. Şimdi bunun oyalanması için kenara alıyorum. Aynı işlemi ikinci hamurum içinde yapacağım. Yine aynı şekilde katlaya katlaya şekil vereceğim. daha sonra buna da aynı işlemi yapacağım. Şimdi tepside de böyle ortalama yarım saat mayalayacağım hamurlarımı. Evet gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde güzelce oldu. Evet yarım saat boyunca mayalamış olduğum ekmeğim gördüğünüz gibi güzelce kabardı. Şimdi şöyle yayıyorum. yuvarlak yapabilirsiniz ya da uzun yapabilirsiniz. Şöyle incelteceğim. Hamur o kadar güzel ki gerçekten kaliteli bir hamur. bunu koymuştum hatırlarsanız. Dilerseniz normal kepek unu da koyabilirsiniz. Hatta hiç koymayabilirsiniz de. Şimdi kenarlardan iki elimle şöyle bayağı bastırıyorum. üzerinden geçeceğim. Yırtmamaya özen gösterin hamuru. Böyle hatlarının keskin olmasını istiyorsanız 2-3 kere üzerinden geçebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle tekrar üzerinden geçeceğim. Gibi bir kere daha üzerinden geçiyorum. Çünkü hatlarının keskin olmasını istiyorum. Tekrar şuradan da, şuraya da ince bir çizgi yapalım eşit, görüyorsun. Evet, gördüğünüz gibi bayağı keskin hatlar oldu. Şimdi burada yumurtam var biliyorsunuz. Bunu güzelce üzerine süreceğim. Beyazını kullanmıştık hatırlarsanız hamura. Şimdi çok fazla almadan komple pidemin üzerine uyguluyorum. Evet gördüğünüz gibi güzelce yumurtaları sürdüm. Şimdi böyle bir 15 dakika bekleteceğim. Daha sonra fırına alacağım. Ama ben şimdiden fırınımı açıyorum ki güzelce kızsın fırınımda. Evet tekrar mayalamış olduğumuz pideleri pidelerimiz gördüğünüz gibi güzel güzel kabardı. Şimdi böyle susam döküyorum üzerine. Ben böyle bol susamlı çok severim bu arada. Şöyle Daha sonra da çörek otu dökeceğim. Fırınım 180 derecede. Üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Şöyle çörek otu da bolca serpelim ki. Umarım şöyle yaklaştırayım oradan güzel görünüyordur. Evet artık fırına gidiyor. Evet arkadaşlar 25 dakika boyunca pişen pidem gördüğünüz gibi güzel güzel kızardı. Şimdi hiç bölmeden üzerine nemli bir bez seriyorum. 5-6 dakika boyunca yumuşamasını bekliyorum. Bu sırada ikinci pidemi de fırına attım. Evet artık güzel pidemizin sonuna geldik. Şimdi artık böyle güzelce soğudu. İçine beraber bakma zamanı. Şöyle ...şuradan kırıyorum. Of oh, of oh, oh. sıcacık, mükemmel. Şöyle ayrıntılı size de içini göstereyim. Yumuşacık gerçekten. Şuradan bir parça koparıp bu da şöyle göstermek istiyorum size. Bakın. Tadına da hemen bakıyorum. Hmm, çok güzel. Yani bu fırınlarda olan pide değil ama Pastanelerden aldığımız böyle daha küçük küçük biraz daha tatlım pideler var ya onlardan gerçekten tadı mükemmel. Hatta yemeğe doyamayacak kadar mükemmel. Kesinlikle bunu deneyin. Dışarıdan almaktansa evde yapmak çok daha sağlıklı biliyorsunuz ki. Ee, güzel bir tarif, başarılı bir tarif. Umarım sizler de yaptığınızda beğenirsiniz. Ee, gerçekten güzel bir tarif. Eğer yapıp denerseniz güzel yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.